Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Roblox yasaklandı. Bakın, girmeye çalışıyorum. Yükleniyor diyor ama sonradan oyundan atıyor, bakın. Böyle. Yani internetiniz açık bile olsa böyle yine de atıyor. Çünkü yasaklandığı için hemen nasıl gireceğimizi gösteriyorum. Öncelikle bir V P N indireceksiniz. Benimkini kullanabilirsiniz. Çok güzel bu. Buradan herhangi bir ülkeyi seçin. Ben Amerika seçtim. Bağlanıyor diyor. Evet, bağlandı. Bakın, şimdi deneyeceğiz. Buradan hemen ben hesabıma gireyim. Evet. Şu bot testini de yapalım. Tamamdır. Ve bakın arkadaşlar, girdik. Evet. Gördüğünüz gibi hiçbir Türk yok. Sadece V P N'le girenler var Türk olarak. Diğer herkes İng- İngiliz arkadaş listemdekiler. Ama oyun Türkçe. Çok saçma ama neyse arkadaşlar, işte bu kadar basit girmek. Hani sıkıyorsa V P N de yasaklasınlar, o zaman göreceğim. Gerçi başka V P N'ler de var ki. <laughs>